Hepinize selam dostlarım. Bugün sizinle birlikte arkadaşlarımızın yani takipçilerimin kanallarına bakıyorum. Bu part bir. Ee, part ikinin de gelmesini istiyorsanız ee, bu videoya bir bir beş on dakika ateşleyiz. Şimdi bu sefer giriyoruz yorumlardan bu arada. Yorumlardan kanal, bizim kanalın yorumlarından. Herkes Berk'inkini, Berk'inin, Berk'in yok. Yine Berk yani. Spike'ınkini merak ediyorum. Göster hepsini de. İlk önce son attığım videomuz buydu. Bunda tek ben attım. Biri yo bir şey yazmıştı ama no yazmıştı. Bir şey yazmıştı ama onu ben yoruma sildim. Tamam, bunu geç. Bir dakika. Burada dur. Burada kişiler var mesela. Şimdi nasıl life diye bir kişimiz var. Evet, bu da kedi videoları çekiyormuş. Kardeşimiz şu an bakalım videolarına. Bir dakika. Elini çekiyor galiba, bir şey yapıyor. Bu şeyi ben bilmiyorum ama. Bu ne kardeşim? İşte bunu hemen bunu bir yorumun altına yaz. Sen bunu yorumun bir altına yaz. Bu ne? Burada bunu ben bile yaparım da yapmayacağım çünkü biraz zor olabiliyor. Bunun efektini ben de yapayım mı lan? Şey, ben de böyle bir tane kendime böyle kendimden dört tane kurullarım. Böyle hareketler yaparım mesela, ondan yapabilirim belki. Kalsın, bir de alırız. Sorularınızı bir dakika. Sorularınızı yazın, cevaplayacağım. Bakalım yorumlara bakalım. Güzel kedi, ben buraya yazmıştım. O neredeydi? Yok, burada yokmuş. Sorularınızı yazın cevap. Buraya yazmıştım galiba. Ben sana abone oldum. Ben sana aboneyim. Ha, böyle şeyler yazmıştım. Ne yapacağız? Atmayın. Neyse, bunu yine çekmiş. Bir dakika. Böyle bir kanal tarafından atılmış bu. Video, video devamlarını istiyor, bekliyoruz. Ne yazmış? Hey, emoji atmış. Böyle siz de videolarıma çıkmak için her yere, her shorts'uma veya bir, bir sürü şeylerime yorum atın. Bunun part ikisi de geldi. Sizce kedi neden böyle garip ses çıkarmıştır? Doğru söylüyor, neden garip ses çıkardı ki? Sen Gamze Kartal'ın neysin? Bak demiş burada. Benim halam oynuyor, niye? Ne? Bir sorun mu var? İroni anlamda dedim. Video dayı videoma çıktı. Senin kanalına bakıyorum. Bak yazıyorum. Şans. Şanslı günündesin. Günündesin. Hadi bakayım, ben ben hemen iki dakika yazıp geliyorum. Geldim arkadaşlar, yazdım. Ee, şu şey yazdım. Şan, şanslı günündesin. Ee, takipçilerimin kanallarına bakıyorum. Neyse, şimdi başka Ece'den çıkalım.
Hepinize selam dostlarım. Bugün
Buradan hemen çıkalım. Burada Emine Çelik ve Ölmeyen Maymun diye bir var. Olmuyor. Emine Çelik'e bakalım.
İlk ödevim bu. Bu ne oğlum ya? İlk ödevim bu. Tamam. E oğlum. Tam matematikte işlem tamam yo, ben de tamam dedim neyse. E oğlum bunun arkaya nasıl koydun onu? Ne yazmışlar? Yukarı ne yazmış? Arkaya mı yazmış? Arkadaşı da erkek erkek. Bu kadar videosu var.
Hepinize selam dostlarım.
Şimdi buradan ölmeyen maymuna gitmemiz lazım da gidemiyoruz. Hata oluştu diyor.
Sizinle birlikte.
Hadi hemen başka videomuza geçelim. Bu arada ben konuşmuyorum şu anda. Hangi videodaydık biz? Şuna geçelim. Dur.
Cebimde
Burada on iki kanal var. Babaannem rahmetli oldu. Allah rahmet. Babaannem öldü. Babaannem öldü. Hoca Acar Kurumu Ka kanalı olsaydı gerçekten kanalı olsaydı bakardım.
on liram var, ne yapsam?
Bu videoya elli üç like gelmiş. Hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar bakın. yüz yirmi bir like gelmiş. Yani size bu kadar beklemezdim bu arada bakın. Gerçekten size bu kadar beklemezdim. De çok teşekkür ederim. En popüler şortum oldu. Doğduğumda babaannem öldü. Hemen ne yazmışım buraya? Bir yine bir. Abo, dur bir dakika çıktım. Evet. Burada galiba Pınar Sağlam gibi biri var. Abone yokmuş. Maalesef Z. beş abone varsa kanalı... Hı. Maalesef abone art artmıyor, bitti.
Cebimde
Galiba eskiden kanal vardı. Maalesef yüz T L M var, hepsini aldım. Zümra Sonel. seksen iki abone. Bakalım. Hemen buradan izleyelim bakalım. Şu güzel videoya benziyor. Videolara emek veriyorsun diyen karşı ben. Güzel. Çok komik bir şey çıktı. Başka başka bir bir dakika açıklamayı var. Açıklaması var. Okumayalım şimdilik. Tekrardan net net ne, ne, nefret <laughs> etmek kolaydır. Toksik oynaması kolay, sevenliği sevenliği beğenmiş aman avans vermiyor. Allah Allah, belki vermiyor. Bakayım. Yani avansla veriyor, ben de çok güzel oynuyorum yani. Oynaması bir kere kolay değil. Hele Piper çıkınca ultiyle basıyor. Exo'ları basıyor. Oynaması bence zor yani. Burada Hyper Mort'ta şey yirmi Kasım'dan yirmi Kasım'da izletir misiniz? Aa, G S ağlama B J K tekledi seni G S. Evet. <laughs> Tamam, bunlar böyle yazmışlar, ne yapacağız? Neyse arkadaşlar, iki kişiye baktık.
on liram var, ne
Daha devam ederiz. Şimdi şimdi ilk iki kanalı daha bakarız, belki bir şeyler yaparız. Buradan devam edelim. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük yazmış biri. Rabiş, Rabiş. Rabiş kardeşimiz. Ee, kaç abonesi var? Abonesi, abonesi yok. Videoları da yok. Bir dakika. Aha. Bir tane videosu çıktı. Ne ne lan?
E bu iki dakikada bitiyor. Arkadaşlar bu arada bu kanala bakamayacağız. Neyse. İkinci kanalımıza baktık. Üçüncü kanalımıza işte. Buradan çıkıyoruz. Burada yazmıştık. Biri Baba Pro yazmış. Ay bir Baba Pro değil de burada bir şey yazmış biri. Abone yok. Tamam. Tarih diye bir yazmış. Bir kaç abone? Ben bir de seksen bin olmuşum, abone çıkarıyor. Süresi geçti demiş. Ben de neden oldu lan yazmıştım. Tamam. Özür dilerim kardeşim. Buraya hemen bakalım kanalına. Um, bay bay herkese. Bir dakika. Allah WhatsApp'tan her gün mesaj geliyor ya. Bir dakika, bu ne? Mevkileri kış yerleri Baba Pro. Allah Allah. Ne neden fan yazıyor? Ben onu bulamadım. İfade seç. Neyi seçeyim? Bir dakika. Çocuk gerçekten bulmuş lan. Neyse arkadaşlar. Birazdan da oyun oynayarak geçiyorum. Hadi bakayım. Şimdi ne oynayalım ne oynayalım. Şu yere yüklediğim bir tane oyun var. Şunu oynayalım. Akıl zeka oyunu var da. Bunu oynamayalım. Bunu oynayalım bu seferlik. Bir sonraki videoda oynarız. Battle. Tamam. Battle. Battle neydi? Ben battle ne demek olduğunu bilmiyorum. Unuttum. Evet, burada savaş oyunuymuş bu da. Ben savaş oyunları severim bu arada. Oğlum ben neden Türk çıkmadım? Türk yok ki. Türk yok. Allah'ım Türk yok. Türk yok. Lan Türk var ya lan. Lan gerçekler. Gerçekler. Türk Türk yok. Türk yok mu lan? Bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Ananı avradını. Lan ne vurdun lan? Oha, o kadar da vuramazsın. Al bakayım. Bak önüme çıktın mı ben öldürürüm adamı. Al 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 al. Oğlum. Ben kendi arkadaşımı öldürüyorum galiba. Ver kardeş gel lan buraya. Gelin lan buraya. Ee, sanki ben seni görmeyeceğim. <laughs> Oğlum yürüyemiyorum. Heh. Ananı avradını nasıl iki dakika öldüm lan? Ver. Ver. Ver onları. A K. A K. Ulan A K kırk beş alacaktım. Almışım zaten. Ya oğlum bir reklamlardan bir bıktım ya. Bıktık ya. Hadi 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 çık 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 çık. Noel Baba. Ha Noel Baba. Sanki ben sizi görmeyeceğim. Öldürmeyeceğim. İyi. Tamam buna geçelim. Bunu oynamayalım. Sevmedim bunu çok. Hmm, ya bir ya da düş. Hadi bakayım. Hadi bak. Buna, bu, bu, bu soruları size soracağım. Hadi bakayım. Siz bunları aşağıda sırayla yazın artık. Ben sonra söylerim zaten. Kadın değilim ben. Erkeğim. Erkek.
Ben buraya yazıyorum. Okumayan, bilmeyen, bilmeyenler için. Siyah beyaz bir hayvan söyle. Panda. Panda. Keçi ya, yanlış. Goat demiş bu. Bir şekil söyle. Dikdörtgen. Dik. Dört. Gen. Dikdörtgen. Ha, öğrenen. O ne lan? Su yükseliyor. Evet, Ayşe gitti. Öldü. Hadi yallah yallah yal. Burra. <laughs> Gel lan buraya. Neyse çıkalım bundan. Yeni beğendik zaten. Ne oynayalım lan? Oyun da oynayabilir, oynayamayabiliriz. Lan yeter lan. WhatsApp'tan her gün mesaj geliyor. Dur size Minecraft'tan şeylerimi göstereyim. Neydi ismi? Um, evlerimi göstersem yok. Evlerimi göstermeme gerek yok. Bunu başka videoda göstereyim. Zamanım çok az kaldı çünkü. Neyse. Buna boş verelim. Bir B S'ye girelim iki dakika. Maç atarız, bir şey yaparız. İstek atın artık yahu bana. Bir bana bir istek atın, hiçbir satmıyor. Kulübümüzde de gelin. İki gün kapalı dedik. Şu anlık sadece davetle açtık yani. İki gün değil, bugünlük kapandı. Bakın açık. Şu an açık. Açık. Herkes davet atları atıyoruz. Herkese alıyoruz. Ama bak böyle açıkla. Aha. Lan kaynayacak oynuyor. Bir dakika. Bir, de bir dakika. Oha. Müşmüş kaynayacak ya. Galiba kaynayacak yanında insan bulamayınca kendi hesabıyla ikinci hesabını konuşturuyor. Bir ona giriyor, bir ona konuşuyor galiba. Öyle yapıyor. Yani öyle olabilir yani. Biz oyun oynayalım. Ne alalım? Gold alalım. Hoppa. Bakın korsan gold. Bir maç atıyoruz, kapalıp gidiyoruz. Sonra ben de oynayalım, ne yapayım. Bir maç atalım gidelim. Sonra da kostüm falan filan verir yani. Bir saat dolmadı. Tamam doldu. Kaynayacak kesinlikle yalnız. Söyleyeyim. Burada çok kişi var. Hepsini istek atamadığım için biraz çıkarak. Bir de bakalım. Bismillah diye vuruyoruz. Allah. Allah Allah. Arkadaş. Bu arada evde çok boralo izlemiyorum. D S izliyorum. Çünkü D S kısa yani. Kısa şeyler izlemeyi sevdiğim için kısa izliyorum da.
Bu galiba video olmayacak. Yani e, internetsiz bir oyun olacak. Lan internet neden yok? Ya oğlum biz videoyu kapatalım bence burada. Çünkü bu iki saat oynanır yani. Söyleyeyim. Yanımda Melody var. Hemen bir de Colt'la oynayacağım ben. Yanlışlıkla Colt aldık. Neyse ben videoyu kapatacağım galiba. Burada kapatıyorum. O size selam versin. Selamlar, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.